Abim merhaba. Gel abim be, iki laflayalım seninle. Nasılsın, iyi misin abi?
Çok teşekkür ederim sen.
Yani yemeğini böldüm ama.
Bu fark etmez.
He.
Gariban.
E,
Yoksulluk. Ge- e, hayat şartlarının insanın getirdiği hale bak. Ülkemin on liraya aldım, on beş lira olacakmış.
kaç aldınız abi simidi? on beş lira olacakmış.
Kulağı, kulağını çekiyorlar. Kulağını çektikleri için on beşe on liraya indirdiler. Yoksa
Bundan iki hafta önce e, pazartesi günü on beş olacak denmişti ama yapılmadı.
kulağını çektiler.
Kulağını mı çektiler?
Kulağını çektiler onun için.
Kimin kulağını çektiler abi?
O da başkanın kulağını çektiler, yok.
Oda başkanı kulağını. Niye niye çektiler abi oda başkanı kulağını?
Ya değerli kardeşim, şimdi öyle olmuş ki artık kulak çekilmeden hiçbir şey olmuyormuş yani. Anlatabiliyor muyum yani kulak?
Ne anlamda çekmişler abi kulağını?
Yani sen aman ha bu seçim üzeri zam yapma, zam yapma.
Ha, seçimlerden dolayı.
Zam yapma yoksa sen senin kulağını çekeriz, senin kafanı da koparırız derler.
E peki seçimden sonra ne olacak abi?
Yok, yapacaklar yani.
He, yapacaklar.
Hem de kol kadar yapacaklar. Hem de kol kadar yapacaklar.
Daha mı fazla yapacaklar?
Daha kol kadar yapacaklar.
Peki abi e, genel anlamda hayat nasıl gidiyor? Çalışıyor musun?
Yok.
Emekli misin?
Ne emekliyim ne de çalışıyorum kardeşim ben.
İş yok mu abi?
İş var, istediğim parayı vermiyorlar. Net, açık.
Bir mesleğiniz var mı?
Var.
Nedir mesleğiniz?
Lokantacıyım.
Lokan aşçı mısınız?
Yani öyle de var, aşçılık da var, kebapçılık da var, dönercilik de var. Avrupa'ya gidecektim, olmadı. Olmadı yani, işim olmadı. Yoksa gidecektim Avrupa'ya.
Yani e, iş bulamadığınız çalışma saatleri ve ücretten dolayı mı işsiz kabul etmiyorsunuz?
Aynen. Yani kabul etmiyorum.
Hani halkımız diyor ya, bizim insanımız tembel, iş kabul et, iş beğenmiyor diyorlar. Siz de o iş beğenle, beğenmeyenlerden misiniz?
Yok, yok kardeşim bak, değerli kardeşim. Şimdi sen on iki saat çalışacaksın, emeğin karşılığını alacaksın. on iki saat çalıştığın zaman emeğin karşılığı almadığı zaman anlamı var mıdır? Aldığın paranın bir anlamı.
Ne veriyorlar mesela abi yani?
Yok, ortalama be, yok, ortalama mesela bir insanın geçim kaynağı nedir yani?
Kabul etmediğiniz rakamlar.
Bugün asgari ücret şey, e, yoksulluk sınırı nedir?
Yoksulluk sınırı elli bin.
Heh. Anladın mı?
elli bin.
elli bin de istemiyoruz ki biz. elli bin de istemiyoruz yani. Adam diyor ki çalış diyor, on iki on üç saat çalış diyor, eşek gibi çalış diyor. Akşam gittiğin zaman diyor şükür et koy başına git diyor. Anladın?
Evli misiniz? Çoluk çocuk.
Evliyim, iki tane şurada, iki tane var.
Allah bağışlasın. Ev kiramı.
Allah razı olsun. Kendi evim.
Kendi evin ondan dolayı biraz bir rahatsız.
Biraz rahatım.
Ama kiran olsa çok ciddi sıkıntı yani.
Oho. Oho. Oho.
Çok ciddi sıkıntı. Peki abi yakınlarda bir İstanbul yani belediyeye yerel seçimler var. İstanbul için Murat Kurum gelsin mi gelmesin mi?
Ben onların o konuda ben onların konusunda yorum yapmam. Hani seçim olursa bellidir. Kendimize oy vereceğimiz bellidir. Anladım ama o konularda yani şimdi adamın geçmişi bellidir yani. Anladım yani geçmişi bellidir yani şimdi.
İşte size göre sizin değerlendirmeniz yani.
Ya işte yani geçmişi bellidir. Bir insanın geçmişi belli olduğu zaman
Ha bugün niye böyle sordum? Geçen Ekrem İmamoğlu gitsin mi kalsın mı diye sordum. Bugün de Murat Kurum gelsin mi gelmesin mi diye soruyorum.
ben onların hakkında yorum ben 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 onların hakkında yorum yapmam. Geçmişleri bellidir. yirmi iki yirmi iki senedir ülke başında. Ya şimdi ne bekleyeceksin yani yirmi iki sene sonra bir şey beklemeyeceksin yani. Geldikleri zaman dolar bir buçuktu. Dolar şu an otuz iki, otuz iki lira gidiyor.
Anlatabiliyor muyum yani? Bundan sonra yorum yapmanın bir anlamı yok yani. Ne söylersek söyleyelim boş. Ne konuş, sen ne kadar mikrofonu uzatırsan uzat boş. Değerli kardeşim yani. Bugün söylüyoruz onlar için yani biz onlar için bir böceğiz. Basarlar geçerler. Anlatabiliyor muyum?
Ben de sana şöyle söyleyeyim. Hayatta hiçbir zaman için boş bir şey yoktur.
Var.
Sen bunu boş sayabilirsin.
Bak değerli kardeşim.
Hı.
Deniz gezmiş asıldığı zaman insanlar isyan edebilirdi.
Evet.
İsyan etti mi?
Yok.
Nice insanlar idama gitti. İsyan edildi mi?
on iki Eylül'de on yedi yaşındaki çocukların yaşını büyütüp idam ettiler bu ülkede.
Ben işte onu söylüyorum sana. Değişen bir şey oldu mu ülkede?
Yok.
Sistem çürümüş. Anlatabiliyor muyum? Yani sistem sen ne yaparsan yap. Geçenlerde bir sizin, sizin gibi bir kanalda bir şey, bir bayan çıktı. Bir profesör çıktı.
Hı.
Çürümüş dedi. Kapital dedi kendini yok etmez dedi. Haklıymış. Kapital hiçbir zaman kendini yok etmez. Zengin kendini hiçbir zaman yok etmez. Para muhakkak yerine gelir. Ama çürümüşlük hiçbir zaman yerine gelmez. Şu an elli sene geriye gidiyoruz.
Şimdi abi ee, bundan birkaç bir yok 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 bak küfür yok, hakaret yok, şahısa bir e, müdahale yok.
Sonra sen öyle konuşuyorsun, sonra başımızı belaya sokmayasın. Bak
E, politikalar eleştirilmesi demokratik bir haktır abi.
ha, gelir onun onun için gelir beni evden götürürlerse vallahi senin yakana yapışırım.
Niye başımız belaya girsin abi? Donu atleti ben getireceğim Silivri'ye.
<laughs> Ben sana
Sen de dersin ki beni bu adam zorladı, suçlu odur dersin, beni suçlarsın abi.
ha, ben hani
Ne yapayım ya abi ya, ne yapayım? Abi bunda bir suç yok abi. Demokrasi nedir biliyor musun demokrasi?
iki gözüm.
Demokraside bir iktidar olur, bir de muhalefet olur.
Sen mikrofonu uzat. Sen
Muhalefet iktidarı eleştirir, seçimlerle indirmek için yani.
eyvallah biz bunları biliyoruz.
Abi başka yol, yollara, yöntemlere sen de, dedin mi ki sokağa çıkalım, etrafı kıralım, yani kırıp geçir, öyle bir şey dedin mi?
Tamam biz bunları biliyoruz. Yok yok. Bak biz bunları biliyoruz. E, ya
Demedin. Küfür etmedin, hakaret etmedin. Bunda ne sıkıntı var abi?
biz biz onları biliyoruz. İşte sıkıntı burada.
He.
Biz onları bildiğimiz için sıkıntı bu.
Abi niye korkuyoruz o zaman hakkımızı istemekten? Niye korkuyoruz?
Ya işte ben korkuyorum, sen korkuyorsun, onlar korkuyor. Onun için sessiz bu ülke bu hale geldi.
E sen yanmazsan, ben yanmazsam, o yanmazsa karanlıklar nasıl çıkacak abi aydınlığa ya?
<laughs>
Yani gözünü seveyim. Şimdi bundan birkaç gün önce Ordu'da ee, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz varsak doğalgaz var, biz yoksak doğalgaz yok dedi yani. Bizi seçerseniz
Sen neresinden bakarsan bak tutarsızlık var ki gözüm. Sadece bir o sözler mi? Ya Maraş'ta adamlar daha cenazelerini şeyden çıkardı.
kimin söylediğinin bir önemi yok efendim.
Yani, yani anlatabiliyor muyum ya?
Yani bu kim söylerse söylesin bu söz doğru mu yani?
Daha adam cenazeler daha cenazeler toprak altında, daha yani moloz altında. Onlar daha çıkartılmadan. Yani ne, söylemeyeyim mi artık? Yani konuşturma ne olursun. Çok doluyum konuşturma. Tamam çok teşekkür.
Abi o simidin yanında bir ayran alsaydın.
Gideceğim.
Ayran alsaydın diyorum yanına.
Yok gideceğim çay içmeye.
Çay içmeye.
Evet, çok teşekkür ederim.
Peki afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Abi sana tavsiyede bulunayım. Burada bir arkadaş var. Taş fırında simit yapıyor. Diyor bizim simitlerimiz pirzola tadında.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Senin tavsiyeni dinleyeceğim.
Onda, ondan yemeni tavsiye ediyorum.
Tavsiyeni alacağım.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah yardımcın olsun.
İyi yayınlar.
Eyvallah abi sağ ol.
Gel iki laflayalım seninle.
Ha, buyur.
Hayat nasıl gidiyor abi?
İyidir Allah şükür olsun.
He?
İyidir.
Bir sıkıntı yok mu?
Yok.
He?
Yok.
Genele baktığımız zaman ne görüyorsun abi?
İyidir.
İyidir.
Evet.
Yani bir sıkıntı yok.
Yok.
Yani ekonomik e, sıkıntı yolunda mı?
Her şey yolunda. Evet.
E, nasıl yolunda abi?
İyidir abi. Ben gideyim, işim vardır.
Niye abi? Muhabbet ediyoruz abi.
<laughs> Ha, buyurun.
Peki bir soru sorayım. Murat Kurum gelsin mi gelmesin mi?
Murat Kurum gelsin.
Gelsin. Neden gelsin abi?
E, e o daha iyidir. Diğeri yaptı, diğeri bir şey yapmıyor.
Daha iyidir. Güveniyorsunuz.
Evet, güveniyoruz.
Vaatlerini izlediniz mi abi?
Vallahi ben Murat Kurum'a vereceğim.
Yo yo vaatleri hani vaat açıklaması yaptı ya.
İzledim izledim.
Nasıl gerçekleştirebilir mi sizce onları?
Evet evet. Evet. Yüzde doksanı geçti. Diğeri hiçbir şey yapmadık.
Ekrem İmamoğlu bir şey yapmadı mı sizce?
Yok. Yok.
Başarılı görmüyorsunuz yani.
Yok. İnşallah Kurum kazanır.
İnşallah Kurum kazanır. Peki teşekkür ederim. Gençler gel.
Abi bu arkadaş daha iyi konuş.
İki laflayalım gel.
Ne soracaksın?
He?
Ne soracaksın?
Ya sen şimdi bir dakika okul okudun mu sen?
Okuyorum.
Okudun. Sana hiç hoca sınavdan önce soruları verdi mi?
Verdi.
Verdi.
Evet.
Yani sen <laughs>
Bu kadar basit hocam.
ya sen torpillisin o zaman.
Yok değilim sor.
He?
Ama hakkımdı.
Ben de sana torpil vereyim. Şey yani torpil yapayım.
Tamam ver.
Sorayım sana yani soruları şimdiden buradan söyleyeyim yani öyle mi?
Evet.
He? Halini hatırını soracağım ya.
Sağ ol abi, teşekkür
Muhabbet edeceğiz ya. He?
Al ağzı tatlansın al.
Ya.
ederim. Abi sağ ol. Teşekkür.
Abi görev başında yemiyoruz ya.
Abi.
Abi.